Efendim, taksici esnafı biliyorsunuz, sahiplenilmesinde, korunmasında çok önemli bir rol üstleniyor. Onun için burada sevgili taksici dostlarımızı görmekten bizler de çok mutluyuz. Bugün Sarıyer'i konuşacağız. Sarıyer'deki taksicilerle ilgili yapılması gereken çalışmaları, Sarıyer'le ilgili yapılan çalışmaları birer birer ele alacağız. Öncelikle programımızın açılış konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Taksiciler Meclisi Başkan Vekili Sayın Orhan Demirci'yi kürsüye davet ediyorum.
Evet, Sayın Başkanım, değerli İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanım, sevgili meslektaşlarım, bu ayki olağan Taksiciler Meclisi toplantımıza hoş geldiniz. Değerli Belediye Başkanım, biz taksicileri ilçenizde ağırladığınız ve sorunlarımıza ortak olduğunuz için size ve ekibinize şahsım ve meclis üyelerimiz ve meslektaşlarım adına teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, değerli Hazirun, bu ayki Sarıyer ilçemizde yapılan bu toplantımızda kademeli taksimetre ve taksi duraklarımızın durumunun müzakeresini yapmak istiyoruz. Değerli Belediye Başkanımıza bizleri konuk ettiği için huzurlarınızda şahsım ve meslektaşlarım adına tekrar teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Ama hani Karadeniz müziğinin coşkusuyla Medya FM'de de şu anda arkadaşlarımız buradaki toplantının ayrıntılarını an be an aktarıyorlar. Belediye Başkanı Sayın Şükrü Genç'e sorularını ilettiler Sarıyer özelinde. Buradan Medya FM'deki arkadaşımıza da bir alkış gönderelim. Bizi çok andılar. Ve açılış konuşmaları yapmak üzere İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Sayın Yahya Uğur'un kürsü teşriflerini arz ederim.
Sayın Başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerimiz, Taksiciler Meclisi üyelerimiz, Akasya Durağı'nın çok değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Tabii bugün çok böyle güzel, sabah sabah şey olduk, oksijen çarpması mı diyorlar buna başkanım? Çok güzel bir yer, çok güzel bir mekan. Mekan sahibimiz Ali Genç abimize de çok çok teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tabii Akasya Durağı deyince hemen onlardan bir şey isteyeceğim.
Biz 2,5 yıl önce İstanbul Taksiciler Esnaf Odası'na aday olduğumuzda bir iddialı bir sloganımız vardı. Dedik ki taksiciliği, beyefendiliği taksiciliğe geri getireceğiz. Taksiciyi artık o bıçkın tiplemesinden çıkartın. Senaristlere de söylüyorum. Yani lütfen. O bıçkın taksici tiplemesi medya olarak siz tabii bu olaylara öncülük ediyorsunuz. Sizi izleyenler, rol model olarak benimseyenler, takip edenler çok. Yani taksici gerçekten mahallenin sevilen abisi. 2 yaşındaki kız çocuğundan 80 yaşındaki annemize kadar herkesin emanet olarak görüldüğü, ne emanet edilirse onu yerine ulaştırmayı en büyük görev sayan bir anlayışı var. Bizim eski taksicilik böyleydi. O beyefendi abilerimiz, eski 40 yıllık abilerimiz, bu arada hemen onu da söyleyeceğim. Bizim odamızın 40 yıllık üyelerini direksiyonda 40 yıl projesiyle Çandarlı'da odamızın bir oteli var. Her zaman her yerde otellerin odası vardır. Burada odanın oteli var. Çandarlı'daki kendi tesisimizde ağırlayacağız onları. Oradaki sohbetleri kaydedeceğiz. Oradaki hikayeleri senaristlere falan belki oradan çok hikaye çıkar. Onları ve bir kitap olarak da yayınlamayı düşünüyoruz. Şimdi amacımız şu. Gerçekten esnaflık farklı bir şey. Taksicilik araba kullanma değildir. Taksicilik bir hizmetin veriliş biçimidir. Mahalle aralarında o cebinde parası olmayan delikanlıya para veren, işte hastası olanı karşılığını düşünmeden götüren, eskiden bu anlayışla yapılan, eskiden mahallelerin hakikaten mahalleyi sahiplenen bir yapısı vardı taksiciliğin. Biz istiyoruz ki onlar geriye gelsin. Bunu niye burada özellikle söylüyorum? Burası Sarıyer. Ben Şişli'de oturuyorum ama Şişlili kültürü diye bir kültür olmadı. Şişli sonradan oluşmuş yerler. Ama Sarıyer hakikaten birçok insanın ben Sarıyerliyim diye bahsettiği bir yer. Bunu çok samimi olarak söylüyorum. Hani biz eski Sarıyerliyiz, Sarıyerliyiz diye konuşma aralarında çok sıkça duyduğumuz şeyler bunlar. Tabii burada başkanımın özellikle teşekkür ediyorum. Çok büyük gayretleri var. Biz başkanımla beraber taksi camiasında da esnafla yakınlaşma, bu esnafı bir araya getirme anlamında da çok önemli çalışmalarda hep bize öncülük etti. Bunlardan bir tanesi şimdi izlerken tekrar başkanıma da söyledim. Taksi duraklarında sahur yapma. Taksi duraklarında sahuru ilk Şükrü Genç başkanımızla beraber yaptık. Çok çok da güzel oldu. Ondan sonra İstanbul'un bütün ilçelerinde de taksi duraklarında sahur yaptık.
Ve inanıyorum ki tabii yaz aylarında bu çok daha neşeli oluyor. Caddelerde, sokaklarda kuruyoruz sofraları. Ama inanıyorum ki en az bir 10 sene daha taksi duraklarında sahur fikri devam edecek ve çok da önemli katılımlar sağlayacak bize. Değerli arkadaşlar, ben tabii sözü başkanıma bırakacağım ama başkanımın konuşmasından sonra sizlerle kademeli taksimetreyi tartışmak istiyoruz. Kademeli taksimetre ne diyeceksiniz? Bunu ilk defa gündeme getiriyoruz. Şimdi malum ticaret sektöründeyiz, hizmet sektöründeyiz. Ticaretin kendi kuralları var. Kısa mesafelerde çok fazla şikayet alıyoruz. Bunu taksici arkadaşımıza cazip getirmek, cazip hale getirmek ve uzun mesafe yolcu sayımızı arttırmak için mesafe uzadıkça daha hesaplı hale gelen bir taksimetre düşünüyoruz. Bunu burada hep beraber tartışacağız. Yani ilk 3 kilometrede farklı bir şey, 3 ile 6 kilometrede farklı bir tarife ve 6 kilometreden sonrasında daha farklı bir tarife. Yani gittikçe düşen, uzun mesafeye gidenlerde belki taksimetre aynı olacak. Ama kısa mesafeye gidildiğinde taksimetre ücretleri fazla olacak. Yani bunu burada arkadaşlarımızın teker teker fikirlerini almak istiyoruz. Bir de Orhan kardeşim söyledi. Taksi durakları ile ilgili bazı sıkıntılar var. İspark'la alakalı bazı sıkıntılar var burada. Özellikle Sarıyer'de de metrobüs, metro istasyonlarında taksi cebi olmamasından dolayı çok fazla cezaya maruz kalan arkadaşlarımız var. Bunları tartışacağız. Ama burada bütün Sarıyer'deki durak başkanlarına özellikle tavsiyem Şükrü Genç başkanımızı böyle çok güzel bir ortamda, böyle bir yerde yakaladık. Birkaç durak almadan bırakmayalım değil mi başkanım sizi? Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözü çok fazla uzatmadan hemen başkanıma bırakmak istiyorum. Tekrar teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz başkanım ve şimdi de açılış konuşmalarını yapmak üzere Sarıyer Belediye Başkanı Sayın Şükrü Genç'in kürsü teşriflerini arz ederim.
Evet, günaydın arkadaşlar. Öz taksiciler ve rol taksiciler. Hoş geldiniz. Şimdi dostlarımızın aramızda olması da çok güzel. Ve işte perdeden de seyrettiğimiz gibi zaman zaman seyretmeye de gerek yok aslında. Her şey ortada. Yaşamı paylaşmanın önemi bizim için çok daha farklı. Onu paylaşırsak biz sorunları çözebiliriz. Bizim yapmaya çalıştığımız da o zaten. Yani ben bir yerel yönetici olarak, belediye başkanı olarak yaşamı paylaşalım istiyorum. Bizim yetki alanımızda olsun olmasın. Yani taksicilerin problemleri belediyeyi direkt Sarıyer Belediyesi'ni ilgilendirse de, ilgilendirmese de paylaşalım istiyorum. Çünkü yaşam paylaşıldığında sorunlar daha kolay çözülebiliyor ve biliyorsunuz her yaşamın her alanı da ortak. Yani dolayısıyla burada yetkili yetkisiz meselesinin ötesine geçmek zorundayız. Zaman zaman bizim konulara hemen hemen yaşamın her alanında her konuya yaklaşımımızı sizler biliyorsunuz. Özellikle Sarıyerli arkadaşlarım biliyor. Burada sizlerin problemlerinizi biz en aza indirebilirsek sizin mutluluğunuz direkt müşteriye doğru orantılı olarak geçeceğini de biliyoruz. İnsanların mutluluğudur bizim zaten yakalamaya çalıştığımız. Sarıyer'de 350-400 bin civarında insan yaşıyor. Bunun maksimumunun 350-400 bin insanın mutluluğudur bizim için önemli olan. Çünkü dünyanın, işte ülkemizin, yurdumuzun, İstanbul'un en güzel köşesi olan bu bölgede insanların huzurlu olması buradaki yaşam koşullarını iyileştirdiği gibi bunun diğer bölgelere de yansıması olacaktır. Bizim için işin özü, temeli budur. Ve dolayısıyla da zaman zaman ben duraklara gidiyorum. Özellikle bu kış mücadelesinde yoğun uğradım duraklara. Kimi yerlerde teşekkürler aldık, kimi yerlerde de ya başkan yapma, yolu temizleme. O zaman herkes arabasına biniyor, biz taksiciler aç kalıyoruz dediler. Bunları da yaşadık ama yaşam hep böyle. Kimileri olumlu yönde, kimileri olumsuz yönde etkilenecek. Şimdi sevgili dostlarım, sorunların önemli olan diyalog içinde çözülmesidir. Yani mutlaka ve mutlaka diyalog kurulmasıdır. Şimdi yollarda problemler olması bizlerin sizin hemen bize ulaşmanız halinde çözüldüğünü ve çözülmesi gerektiğini de biliyorsunuz. Ama sorunların bize acilen bildirilmesi lazım. Bu durak başkanlarınız tarafından olabilir, münferiden taksi arkadaşları olabilir.
Daha üst örgütleri olabilir. Ama önemli olan sorunun bize ulaştırılmasıdır. Bu bir, günlük sorunlar. Ama ileriye yönelik ve taksicinin yaşamını direkt olarak etkileyen sorunlara gelince işte burada da biz varız. İşte bizim sivil toplum kuruluşlarıyla bu konu çözümüne kadar nereye götürülmesi gerekiyorsa oraya kadar götürmeye varız. Ben belediye başkanı olarak nereye gidilmesi gerekiyorsa giderim. Şimdi biraz önce Sayın Başbakanımız konuştu. İşte bundan hemen hemen 1,5-2 yıl oldu değil mi? O şey ne zamandı kongre? Bir yıl. Şimdi bakın burada önemli olan nedir biliyor musunuz? Bizim Türk toplumundaki eksiklik şu. Birilerinin verdiği sözleri takip edin. Ben söz vermişsem bunu takipçisi olun. Takipçiliğini yaptığınız takdirde sonuca gidebilirsiniz. Bu insan yapısı. Şimdi Sayın Başbakan içinden geldiğini gayet samimi bir şekilde belirtti. Çok önemli. O zaman ama oradan bu işin işte Sayın Başbakan'ın gelip taksi durağı kuracak hali yok. Bu işin talimatını verecek hali de yok. Ama birilerinin bu işi, bu mesajı alıp almadığını ve kimlerin alması gerektiğinin takipçisi de sizler olacaksınız. Sizlerin kuruluşları olacak, sizlerin teşkilatları olacak. Bu yapıldığı takdirde bu iş çözülür. Bu yapılmadığı takdirde Sayın Başbakan söylemiş olur, gayet içtenlikle, samimiyetle söylemiş olur ve de bunlar yapılmadığında da sözünü tutmamış olur. Şimdi dolayısıyla burada bir kere bu işin peşini bırakmamak gerekiyor. Bir, şimdi sevgili başkan burada işte biraz sohbet de edelim. Ben özellikle bu kahvaltının sadece gelin burada oksijen alın, kahvaltı yapın gidin diye yapmadık. Ha, onu da söyleyeyim ben size. Şimdi bizim Sarıyerli arkadaşların da, taksicilerin de ben duraklara gittikçe onların da bir takım talepleri var ve bu talepler doğrultusunda da bunların çözümünü bulmak konusunda bir takım girişimlerimiz olsun. Buradan çıkan sonuçları bir yerlere götürelim. Biz kimseyi rencide etmeyiz. Yani bana sorunlar gelip söylendiğinde ben hiçbir şekilde rahatsız olmam. Sizler beni hiçbir şekilde rencide etmezsiniz. Eğer niyetimde hizmet etmek varsa, niyetimde orada problemleri çözmek varsa bana problem şikayeti geldiğinde benim mutlu olmam lazım. Niye? Problem çünkü ortaya çıktı, ben de çözeceğim. Şimdi dolayısıyla biz burada arkadaşlar çok demokratik bir şekilde aklına ne gelirse sorunlarıyla ilgili Konuşmalı ki biz bunları bir yukarılara taşıyabilelim. Beraber taşıyacağız bunları. İşte sizin temsilcilerinizle, ben belediye başkanı olarak, çünkü direkt ilgilendiriyor bizi. Her bir konu ilgilendirdiği için bu işe varız. Yani birileri belki şöyle söyleyebilir, argo deyim olacak ama ya bu maydanoz olmak değil ki diyebilirler ama biz maydanoz olmaya razıyız. Şimdi ben çok fazla konuşmadan bilmiyorum nasıl bir seyir izleyeceğiz. Teker teker problemler alacağız herhalde ve tartışacağız. Konuşmak isteyen arkadaşlar burada konuşmalarını yapacaklar. Ve bu işin ya ayda bir işte taksiciler odası falan ilçede toplantı yapmasının ötesinde verimli toplantı yapmasını sağlamak zorundayız. Yani buradan çıkan mesajları mutlaka bir yerlere ulaştırmak zorundayız ve de sizleri mesainizden aldık. Bu da değmeli. Yani şu anda kontak açmadınız ama saat çalışıyor. Şimdi o zaman bu toplantının bir size bir katkısı, yani sadece sizlere değil taksici arkadaşlara, belki Üsküdar'daki, belki bir başka yerdeki, belki bir başka yerdeki arkadaşlara da katkısı olsun. Şimdi korsanlarla ilgili görüşlerimi biliyorsunuz. Metro istasyonunun hemen yanında taksi cepleriyle ilgili konuları 3 aşağı 5 yukarı biliyorsunuz. Şimdi bunun projelendirme yapılırken bu işin doğrusu taksicilerin oradan mutlaka ve mutlaka parklanması ve oradan yolcu almasının sağlanması şeklinde projenin yapılması lazım. Bu sadece taksiciyi ilgilendirmiyor. Bu oradan metrodan inen yurttaşın ulaşımını da ilgilendiriyor. Dolayısıyla projenin eksik bir proje varsa bu projenin acilen tamamlanması, bu eksikliğin giderilmesine çaba sarf etmek zorundayız. Bu sadece metro istasyonlarında değil, trafiğin bu kadar keşmekeş olduğu İstanbul'da özellikle bu ceplerin yapılması gerekliliğinin bilinmesi lazım. Çünkü biz burada birkaç yerde cep açtığımızda bunun trafiği rahatlattığını görüyoruz. Ve dolayısıyla da sizlerin bu noktada o ceplerde kısa süreli yolcu indirme bindirme veya kısa süreli işte yolcu gitti 2 dakika sonra gelecek pozisyonda bekleme ve benzeri şeylerin yapılabileceği ortamı sağlanması lazım. Bu çok basit iki tane örnek. Dolayısıyla sizler cesur olun, sorunlarınızı söyleyin. Bizler bu sorunları dinlemek zorundayız. Bakın yöneticiler dinlemek zorunda ve yöneticiler de yapmak zorunda. Çok açık ve net olarak söylüyorum. Ben belediye başkanıysam, ben yurttaşın, vatandaşın problemini çözmüyorsam Alıp çantamı gideyim başka işlerle uğraşayım. Çünkü belediye başkanlığı özellikle o bölgede yaşayan, o yerelde yaşayan herkesin her türlü problemini, sadece yol, kaldırım, asfalt, temizlik, işte taksicinin falan değil, bütün orada yaşayan herkesin problemini çözmeye aday demektir. Bunu kabul etti de oraya belediye başkanı oldu demektir. Ben bunu kabul ederek buraya belediye başkanı oldum demektir ve dolayısıyla bizler bu işin içinde hep olmalıyız. Ben varım şahsen. Diğer arkadaşlarım da bu konuda mutlaka olmasını istiyorum ve sözleri size bırakmak istiyorum. Ben hepiniz tekrar başta yönetim kurulu olmak üzere, başkan olmak üzere gelen tüm arkadaşlarıma, diğer ilçelerden gelen arkadaşlarıma ve aynı zamanda Sarıyerli dostlarıma da hepiniz hoş geldiniz tekrar sevgiler sunuyorum. Ve ben eğer Nigar müsaade ederse şu rol taksicilerinden bir arkadaşı da bir konuşturalım sözcü olarak, değil mi? Dostlarımız geldiler. Bir gelir misiniz? Mümkün mü buraya gelmeniz? Bir gelir misiniz? Hep beraber gelirseniz ve arkadaşlar sizi görmüş olurlar. Lütfen. Başkan sizi de alalım böyle. Şimdi bir soralım bakalım. Bunlar plaka sahipleri mi yoksa şoförlük mü yapıyorlar? <laughs> Evet. Tom sizde.
Estağfurullah. Öncelikle ben Ateş Fatih Uçan Akasya Durağı'nda, Korsan Akasya Durağı'nda şoför olma adayı. Hepiniz hoş geldiniz. Bizi buraya çağırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Efendim ben 18-19 yaşında ilk ehliyet alırken Atakent Mahallesi'nde taksi şoförlüğü yaptım. 2 sene yaptım. Ve Sarıyer'de doğdum, İstinye Hastanesi'nde. 11 yaşına kadar da Sarıyer'de yaşadım. Şimdi tabii karşıda yaşıyoruz. Şartlar öyle el veriyor. İsterdim ki buradaki Zeki abi de burada olsun. Daha güzel, daha makbul muhabbetler olurdu ama bizim söyleyebileceğimiz ancak bu kadar. Biz taksici değiliz, şoför de değiliz. Çaycıyım ben şahsen. Arkadaşım da yeni çaycı, asistanı diyeyim, asistan. <laughs> Ama isterdim ki dizide taksi şoförünü oynamayı çok isterdim ve sizlerle ilgili mesajları vermeyi de çok isterdim. Çok önemli çünkü ben de senariste özellikle buradan duyurayım. İnşallah sizlerle ilgili, sizlerin işinize gelebilecek şeyler yazarlar ve bu İspark'la ilgili bu metrobüslerin orada taksilerin olmasını tabii ben de istiyorum. Yeri geliyor metrobüslerine gidip taksi arıyoruz. Bu zor oluyor gerçekten, bu yapılırsa çok teşekkür ediyorum ve mikrofonu Narin Hanım'a veriyorum.
Başkanım, o zaman ben de şunu hemen şimdiden davet ediyorum. Bir dahaki meclis toplantımıza, taksiciler meclis toplantımıza daha geniş bir kadroyla bir daha yine davetlisiniz o zaman.
İnşallah.
Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz ve bu kadar ilgilendiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Ben de taksici değilim. Ben taksici olmak isteyen bir çaycının eşiyim. <laughs> Daha önce taksicilerle sadece müşteri olarak ilgim oldu. O yüzden ilk defa sizi böyle burada kalabalık görüyorum ama anladım ki çok büyük bir dayanışma var aranızda. Bu da beni çok sevindirdi. Hoş geldiniz hepiniz. Teşekkür ederim.
Bu dayanışmayı, dayanışma sözünü benimseyip bir kere daha alkışlayalım. Dayanışma çok önemli. Evet.
Ben de çok teşekkür ederim. Ben de işe yeni başladım. Ben de çaycıyım. <laughs> Taksici olmak gibi bir hedefimiz var Ali Kemal'de. Umarım olur. Nuri Baba pek izin vermiyor ama. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Burada olmak çok heyecanlı. Şu an ben de çok heyecanlıyım. Sizleri temsil etmek çok güzel. Umarım her şey güzel olur.
Burada ortaya bir şey çıktı. Demek ki taksici olmak için önce çaycı olmak lazım.
Tabii çok yoldan geçmek lazım başkanım.
<laughs> Evet. Evet, peki. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlara. Bizlere mutluluk verdiler geldikleri için. Sağ olun. Evet. Nigar Hanım.